İyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde e, size e, personel devam kontrol programımızda e, yıl pers- e, Excel'den personelleri nasıl içeri alacağımızı anlatacağım. E, personel kartımıza girebiliyoruz. Girebilir, girelim. Buradan da girebiliriz. E, şuradan da biliyorsunuz. Şuradan da girebiliriz. Biz direkt kısa yolumuzdan buradan giriyoruz. Şimdi <clears throat> programımıza ne yapacağımız e, yapacağız? Bir Excel'den e, personelleri içeri alacağız. Bunu niye kullanıyoruz? Bunu program ilk kurulurken veya da e, başka programlarından bu programa dönüşüm yaparken bu seçeneğimizi kullanıyoruz. Bunun için neler yapacağız? Şimdi Excel'den al seçeneğini tıklıyoruz. Bizim size verdiğimiz şifreyi giriyoruz. Girdikten sonra zorunlu alanlar mavi olmak şartıyla sol tarafta gözüküyor. Tamam mı? Görüldüğü gibi. Bu alanlarınızı bizim daha önceden hazırlamış olduğumuz Excel dosyamıza gireceğiz. Ben daha önce e, masa üstüne bir personel X L S X dosyası attım. Bu şekilde girdim. İşte zorunlu alanlar real kart no, kart no, sicil no, adı soyadı. Real kart no nedir? Enroll no, enroll nedir arkadaşlar? Bunu anlatacağız. Eğer ki siz e, Kontrol S dedim, kaydettim. E, eğer ki siz kart kullanacaksanız, e, kartlı cihazınız kartlıysa buraya kart no'yu yazıyorsunuz. O on haneli olan kart no. Eğer siz parmak izi kullanıyorsanız veya yüz tanıma kullanıyorsanız o parmak izi veya yüz tanımada girdiğiniz no'yu buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Sicil no e, muhasebende veya sizin personellere vermiş olduğunuz sicil no'dur arkadaşlar. Adı, soyadı, giriş tarihi, işe giriş tarihi, çalışma grubu, vardiya. Bunlar ben simple, basit bir şekilde şu mavi alanları yazdım arkadaşlar. Burada daha sonra maaşını vesaireden girebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ee, ne yaptık? Ee, Excel'imizi hazırladık. Fakat Excel'imiz gördüğünüz gibi X L S X olmayacak arkadaşlar. X L S dosyası olacak. Yani doksan yedi, Excel doksan yedi olacak. Bunu nasıl dönüştüreceğiz? Buradan farklı kaydet diyoruz arkadaşlar. Ee, bu bilgisayara çift tıkladık. Buradan masaüstünü seçtik. Ee, ve buradan da Excel doksan yedi iki bin üçü seçtik. Personel X L S adımız oldu. Kaydet dedik. Ne oldu? İki tane Excel'imiz oldu. Biri es-, eski doksan yedi olan, biri de yeni olan Excel. Yeni olanı siliyoruz. Eski dönüştürdüğümüz eksi, eski Excel kalıyor. Yani X L S kalıyor. Şimdi geldik buraya. Sütunları yazacağız arkadaşlar. <clears throat> Küçültüyorum. Bunu da yukarı küçültüyorum.
Onu yukarı alıyorum arkadaşlar. Aynı ekranda görün diye. Bunu da biraz küçülterekten bunu yukarı taşıyorum. <clears throat> Bunu da böyle yapıyorum. Şimdi reel kart no kaçıncı sütunda diyor. <coughs> Burası. Sıfırıncı sütun. Bize M F'yi de zorunlu kalmış. Onu da aynen reel kart no ile aynı yazıyor. Peki biz ne kullanacağız? Kart mı kullanacağız? Yoksa enroll mu? İkisini de yazın. Ben arkadaşlar e, enroll yani parmak izi yüz tanıma kullanacağım. O yüzden buraya on ikiyi yazdım. Kontrol S. İsterseniz buraya sıfır da yazabilirsiniz. Daha sonra enroll'un sütununu belirtiyor bize. Sıfırıncı sütun burası, birinci sütun. Enroll bir. Ee, daha sonra diyor ki adı kaçıncı sütunda? sıfır, bir, sıfır, bir, iki, üç. Adı üç. Soyadı kaçıncı sütunda? dört. Şimdi sicil no kaçıncı sütunda? sıfır, bir, iki. İkinci sütunda. Giriş tarihi sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, beş sütunda. Çalışma grubu sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çalışma grubu altı, vardiyamız yedi. Burada en önemli dikkat etmemiz gereken arkadaşlar sicil no. O çok önemli. Ona göre bulacağız. sıfır, bir, ikide. Şimdi biz buraya çalışma grubuna genel yazdık. Programda da e, vardiyada genel yazdık. Niye biz bunları yazdık? Bunları yazabilmemiz için daha önce bizim programımızda bunları oluşturuyor olmamız lazım arkadaşlar. Yani çalışma gruplar planlarında genel altında hem grubu genel hem de vardiyası genel şeyler açmamız lazım. Parametreler. Yoksa bu Excel'den almamız bir şey ifade etmez. Bakın grubumuz genel açmıştım ben daha önce. Daha sonra da vardiyamızı da genel adı altında açmışım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları şimdi kapatıyorum. O yüzden buraya öyle yazdım. Şimdi buradan göz at seçeneğini tıklıyorum. Tıkladıktan sonra masa üstünde personel X D S'yi seçip aç diyorum. Devam et diyorum. Server'a yükleme yapıyor. Daha sonra arkadaşlar e, yapacağımız diğer bir şey ise e, ekle diyeceğiz. Yani bu server'a yüklememizi yapalım. Daha sonra ekleme işaretine butonuna geçelim. E, şimdi e, ne yaptık? Biz e, Excel'imizden içeri alacağız. Daha sonra ekle bu şeyine bastık. İşlemimiz bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın çalışma grubu. Şimdi biz bunu yaptık arkadaşlar. Fakat sonra dedik ki aa dedik biz maaşı unuttuk. Ne yapacağız bu durumda? Arkadaşlar o durumda şöyle yapacağız. Bunları siliyoruz bakın. Bunları siliyoruz. Bu sütunu siliyorum. Sadece sicil no kalıyor. Buraya da siliyorum arkadaşlar.
Bunu da siliyorum. Sadece ne kalıyor? Sicil no çalışma grubu var diye. Buraya geldim, maaş ekledim. Burada maaş ifadelerinde virgül olmayacak arkadaşlar. Kesinlikle, yani olursa da nokta olacak. Net maaşı da yazdım. iki bin lira. Sicil no çalışma grubu var diye bunlar mecbur olarak tuttum. Daha sonra maaşını tekrardan yazdım. Geldim buraya arkadaşlar. Excel'den al dedim. Maaşı tekrardan gireceğim. Ee, şifremi yazalım arkadaşlar. Yanlış yazalım. Tabii bu Excel'den aktardığımız için bir daha enter yapmamız lazım. Ee, o işlemi almamız. Yani sayfayı yenilememiz lazım. Daha sonra şimdi biz maaşı unuttuk ya. Şimdi maaşı ne yapacağız? Aktarılmış Excel'e tekrardan giriyorum ben arkadaşlar. Şimdi sayfanın yüklenmesini bekledim. F beş yaptım ya da sayfanın arama çubuğuna enter da aynı şeyi yapıyor arkadaşlar. Excel'den aldım. Buraya e, tabi sayfa dolmadan, loading etmeden basmamamız lazım arkadaşlar. O zaman sayfamızı kilitleriz. Bunu bilerek ben yanlış yaptım ki e, siz de gözlemleyin diye. Yani loading e, işlemi e, bittikten sonra bir butonu tıklayın. Eğer öyle yapmazsanız e, ne olur? İşleminizi siz e, kilitlemiş olursunuz. E, bu, buna dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi e, loading işlemi bitti. Şimdi ben buraya tıklayabilirim arkadaşlar. Full şeyimi girdim. Şimdi e, yeni girilen alanları giriyorum arkadaşlar. Sicil no bir sıfır. E, çalışma grubu e, vardiyası, çalışma grubu bir, vardiya iki, sıfır, bir, iki. Maaş kısmı da geliyoruz arkadaşlar. E, maaş kısmı da üç olacak. Maaşı arıyorum. Evet. E, şimdi maaşı arıyorum. Evet, burada üç yazıyorum. Göz at seçeneğine tıkladım. Tekrardan personel X'ye tıkladım. Devam et dedim. Server'a yükleme yaptı. Daha sonra bakın yüklendiğine dair dolar işareti gördü, ekledim. Şimdi maaş. Ne yaptı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar maaşımı ekledi. Yani biz önce Excel alanlarını yarattık. E, ekledik. Daha sonra ise maaşı unuttuk. Maaşı da daha sonradan e, girerek e, sayfamızı güncelledik. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar.